Herkese merhaba N B A Show T R takipçileri. Bugün videosuyla karşınızdayız. Ne haber Burak?
Ee, heyecanlıyım bugünkü video için ve özellikle dün akşam gerçekten uyumakta çok zorlandım. Sen de aynı şekilde. Çünkü gerçekten dün akşam N B A tarihinin hani en büyük takas gecesi oldu.
Yani
Hani.
dün akşam N B A tarihinin en ilginç gecelerinden bir tanesiydi ve onu konuşacağız ama videonun sonuna doğru. Şimdi gündem dediğimiz gibi gündem videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Ee, Knicks, Raptors ve Philadelphia'yı konuşacağız. Bu üç takımı. Biraz Doğu Konferansı'na kayıyor gibi ama bunlar aslında hem en büyük sürprizler hem de en kötü sürprizler aslında. Ee, Knicks'le başlayalım. Knicks e, sezona çok iyi girdi. Yani Julius Randle bildiğiniz e, yani ilginç bir adama dönüştü. Asist ortalamaları yükseldi. E, triple double'a yaklaşıyor her maç.
Evet.
Yani ve Knicks e, e, şanssız galibiyetler almasa şu anda e, playoff hattının üzerinde olabilirdi. onuncu sıradalar. beşe yedilik bir e, dereceleri var. E, ne düşünüyorsun Knicks hakkında Burak?
Ee, bir kere hani zaten sezon öncesi videoda konuşurken e, hani şey demiştik. Bu takım yeni bir takım. Sezon sonu çok iyi hareketler yapıldı. Çok iyi manevralar yapıldı. Yeni ve genç bir takım var. Aynı zamanda yük olan veteranlardan kurtul-, kurtulundu ve yepyeni yüzlerle ve e, gerçekten oynamak isteyen adamlarla devam eden bir New York var dedik. Şimdi erken konuşmayalım çünkü ilk on iki maçın içerisindeyiz ve sezon sonu ne olacağı hiç belli olmaz genelde. Fakat çok iyi bir başlangıç gördük New York Knicks'ten. Özellikle Julius Randle'dan All-Star, All N B A seviyesinde bir performans görüyoruz. Aynı zamanda çaylak Immanuel Quickley gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet.
E, yeni gelen veteranlar işte Austin Rivers gibi onların parladığını görüyoruz. Austin Rivers'ın on dört sayı üst üste atıp maçı kapatması gibi böyle bir takım medyatik böyle hani Instagram'da gördüğümüz olaylar da oluyor.
Hı hı.
Öyle olunca gerçekten geçen seneye göre çok daha eğlenceli, çok daha iyi.
Mesela hı hı.
Geçen sene zorlanan Elfrid Payton, Kevin Knox bu oyuncuların da verimli ve iyi oynadığını görüyoruz güzel süreler alarak. Tek sıkıntı bence koç, yani takımın koçu Tom Thibodeau ve Tom Thibodeau e, yanlış hatırlamıyorsam Derrick Rose'un iki bin on ikide Aşil tendonunu yırttığı senede de Chicago Bulls'un koçuydu.
Knicks'i hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Oyuncuları, yıldız oyuncuları çok uzun süre oynatmasıyla ünlüdür. Ve Julius Randle ve R J Barrett çok fazla süre alıyorlar.
Bilinen. Evet.
İyi oynuyorlar ve yüksek verimlilikle oynuyorlar ama hani şu an gerçekten bu kadar çok sayı ve rebound almalarının sebebi de bu aslında. Ama maç kazandırıyorlar mı? Kazandırıyorlar. Fakat bu kadar çok süre oynaması bir iki üç belirli oyuncunun sezon sonuna kadar oyuncuların dayanıklılığını, hani oyuncular dayanabilir mi ben bilmiyorum.
Senin diyeceklerine ekleyeceğim çok bir şey yok aslında. E, ama dediğine şöyle bir şey ekleyelim. Alec Burks mesela çok iyi oynuyor. yirmi sayı ortalamayla oynuyor.
yirmi sayı ortalamayla oynuyor, evet.
Aynen ve dediğin gibi e, şey durumu var mesela. Çok erken konuşmamak gerekiyor. Şöyle çünkü bazı maçlarda gerçekten biraz şansları da yaver gitti açıkçası. Yani çünkü şöyle e, yani üçlük yüzdeleri bir anda böyle yüzde altmışlara kadar dayandı bazı maçlarda. Milwaukee Bucks maçında, Atlanta Hawks maçında. E, bu ortalama gittikçe düşecektir ve dediğin gibi bu yıldızlar ileride yorulacaktır ki hala süperstar yıldızı eksik bu takımın. Julius Randle ne kadar All N B A performansı gösterse de. E, ama göreceğiz. Enteresan başlangıç yaptılar ve e, beni ciddi anlamda şaşırttılar. E, şutları giriyor, savunmaları iyi. E, bakalım neler izleyeceğiz Knicks'ten. E, Raptors'a geçelim istersen.
Tabii.
Sezonun e, kötü anlamdaki sürprizi ve çok çok kötü bir sürpriz.
Kötü sürpriz, evet.
Yani ikiye sekiz gidiyorlar ve şu an Doğu Konferansı'nın on dördüncü e, sıradaki takımı. Yani Marc Gasol ile Ibaka'nın gidişi nasıl bu kadar etkilemesine çok şaşırdım açıkçası. Ve yani en yüksek skoreri bu takımın işte yirmişer sayı atıyor işte. E, Pascal Siakam'la O G Anunoby, işte bazen Kyle Lowry çıkıp yirmi sayı atıyor da yani skorerleri e, iyi skor üretmiyor, savunmaları çok kötü. Her maçta e, reboundlar konusunda eziliyorlar. İşte Spurs'e domine edildiler. Yani bilmiyorum, yüzdeler düşmeye başladı, şutları girmiyor. Yani anlamadım ben yani niye böyle.
Açıkçası ben bunu biraz şeye bağlıyorum. iki bin on dokuzda şampiyon olduklarındaki kadroda Kawhi Leonard'ın üzerine bir sistem kurulmuştu. Ve gerçekten Kawhi Leonard'ın yanında takımın kalan rotasyon oyuncuları da çok iyi şans buluyordu. Geçen seneye geldiğimiz zaman geçen sene de tamamen egolarından arınmış, herkesin e, hani biz Kawhi'sız yapabiliriz bize konsantre olduğu bir sene oldu.
Ve yaptılar da. Yaptılar da yani beklemediğini başardılar.
Gerçekten yapmadılar yani. Evet, game yedinci maça kadar sıraladılar. Geldiler yani.
Tabii canım yani aynen öyle yani e, playoff'larda çok kendilerini gösterdiler. İşte Nick Nurse zaten yılın koçu seçildi bu nedenden dolayı. Ama bu senin dediğin Kyle Lowry mevzusu şöyle önemli. Bu takımın şu anda maç kapatacak ismi yok ve Kyle Lowry çok yaşlanmaya başladı. Pascal Siakam'ın o Giannis seviyesine, e, o yani bilmiyorum belki Joel Embiid seviyesine öyle bir süperstar artık evrilmesi gerekiyor. Yani şut problemi var. Savunmada e, hala e, yani, yani çok fazla kendini tekrar ediyor. Hücumda da öyle. Hani e, bir tane video vardı hatırlarsan. Golden State Warriors maçını buzzer beater'la kaybettiler. Damian Lee'nin buzzer beater sonucunda. E, son hücumu e, Pascal Siakam topu eline aldı ve hücumda dönüp durdu. Yani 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 şey oldu.
Evet, o onun hareketidir zaten. Reverse diyorlar.
Evet, onun öyle bir hareketi var ve artık bunu savunabiliyor takımlar ve son hücumda bu kadar saçma bir tercihe gitmeleri, hani maç kapatamıyorlar. Sıkıntı oldu. Çok kıl payı kaybettikleri maçlar var.
Yani bilmiyorum, Raptors umarım bir şekilde e, atılım gösterir Pascal Siakam özellikle. Çünkü ligin yetenek anlamında en iyi oyuncularından bir tanesi. Şutu olan, savunma yapabilen, içeriği zorlayabilen, e, pasör bir uzun. E, aynı zamanda çok hareketli, çok hızlı. İşte bir Giannis benzetmesi yapılabilir. Joel Embiid'in işte o gücü, o hırsı yapılabilir. Ama hala kötü seviyedeler. Yani ve şunu ekleyelim. Asist sıralamasında N B A'de şu anda güncel sıralamasında yirmi birinciler, sayı sıralamasında da on sekizinciler. Yani bu Raptors gibi böyle e, yüksek oynayacak, bir, bundan iki önce, iki sene önce şampiyon olan bir takımın bu kadar düşük bir e, seviyede olması çok üzücü gerçekten. Yani bilmiyorum abi.
Bence takım şu an iki sekizlik bir rekoru var.
Evet.
Bir yirmi maçta oynanmalı. Şu an bence hani nasıl bir sistem.
Tabii erken, daha erken. Her, buradan bu videoyu izleyenlere şunu söyleyeyim. Burada ne dersek diyelim hala çok erken. Çünkü e, takım o takımları daha yeni yeni artık görmeye başlıyoruz. Hani Buran dediği gibi on maç daha izledikten sonra artık o orta kısma, playoff'lardan o işte bir iki hafta önceki kısma kadar e, belli yargılarımız olacak. Ama yine de e, bu sezon e, ilk gündem videosunda, sezonun ilk gündem videosunda e, böyle işte değerlendirelim dedik. Yani Raptors böyle. O zaman bizi sevindiren bir takıma geçelim. Philadelphia. Yani muazzam ya. <laughs> Mükemmel başladılar.
Ee, <laughs> gerçekten hani takımın bu kadar iyi başlayacağını ben tahmin ediyordum.
Hı hı.
Yani ben tahmin ediyordum. Çoğu insan belki tahmin etmiyordu.
Ben tahmin etmiyordum mesela.
Çünkü aslında bu sezon sonunda takımın, yani Philadelphia'nın yaptığı olay, transfer ve takaslardan bahsediyorum.
Hı hı.
Tamamen geçen seneki bozuk parçaları yenileriyle ve daha iyileriyle değiştirmek oldu. Ve bu sene Joel Embiid gerçekten M V P seviyesinde oynuyor ve M V P sıralamasında birinci yanlış bilmiyorsam.
Hı hı. Öyle, öyle. Öyle. Bradley Beal en fazla skorer.
Ee,
Bradley Beal ikinci, Joel Embiid birinci. Çünkü genel istatistik olarak, verimlilik olarak şu an N B A'nin en tepesinde Joel Embiid.
böyle bir yıldızı var. Aynı zamanda Seth Curry gibi acayip verimli ve iyi bir üçlükçüleri var. Danny Green de göstermesi gereken performansı gösteriyor. Danny Green, Danny Green hiçbir zaman kötü değildi.
Gösteriyor. Evet.
Hani bunu zaten yanlış anlaşılma olmasın yani.
Hı hı.
Ben Simmons biraz sakatlıklarla uğraşıyor ama bu sene takımdaki rolünü o da anlamaya başlayacak.
Hı hı.
Yani gayet güzel bir takım bence. Tyrese Maxey, Dwight Howard. Yani her şeyin daha iyisi diyelim.
Evet.
Geçen seneki takımdan çok daha istekli bir takım var.
Şöyle söyleyeyim. Hı? Şöyle söyleyelim. Ben e, hani işte ya çoğu kişi beklemiyordu işte Philadelphia'dan Philadelphia'dan böyle bir atılım. Ben Ben Simmons'ın e, şutunu geliştirmediği sürece bu takımın büyük seviyeye atlayacağını düşünmüyordum. Ama bu e, Ben Simmons'ın yapması gereken gelişimi mental olarak Joel Embiid yaptı. Artık maçta daha konsantre oluyor.
Bütün pozisyonları artık e, son pozisyonmuş gibi oynuyor ve bu takım genel olarak e, Josh Richards, e, Josh Richardson'la Al Horford'u kaybetmelerine rağmen hala mükemmel savunma yapıyorlar. İşte Tobias Harris'iyle, işte savunmada belki zayıf halka olarak görebileceğimiz Seth Curry'siyle falan mükemmel bir savunma yapıyorlar. Rebound, asist, top çalma, blok ortalamaları inanılmaz iyi. Ve e, Ben Simmons'ın triple double'a yakın bir ortalaması var. Her ne kadar az sayı atsa da. Joel Embiid zaten dediğim gibi M V P, o M V P, M V P seviyesinde oynuyor. Seth Curry yüzde altmışla üçlük atıyor. Bundan daha ötesi var mı? Yani hani abisiyle karşılaştırılabilir bile artık. Yani o kadar iyi bir seviyede üçlük atıyor. Çok iyi bir skorer. Yalnız buradan e, şöyle gündeme bağlayabiliriz. Philadelphia'yı tek olumsuz etkileyen faktör koronavirüs oldu. E, bildiğiniz üzere Seth Curry'de e, koronavirüs çıktı. Covid on dokuz testi pozitif çıktı ve e, bütün takım e, karantinaya alınmak zorunda kaldı. Bu yüzden belli başlı maçları iptal edildi ve e, aya yedi kişi çıktılar.
O
Bu e, Philadelphia'yı durdurdu. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
yani korona olayı zaten şu an hani ligin etrafında bir hafif bir kaos yarattı.
Evet.
Çünkü bir sürü takımdan oyuncular korona oluyor. Ondan, onların temaslıları oluyor. Protokoller uygulanmak zorunda kalıyor. Maçlar iptal oluyor. Her gece en azından bir tane maç iptal oluyor.
Evet.
Yani bazı oyuncular da bu fikirlere katılmıyor falan. Hani inşallah hani hızlıca bunun çözümünü bulurlar ki lig daha sorunsuz bir şekilde devam eder. Bubble olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü bence bu, böyle bir bütçeye bence böyle bütçe ayırmalarına gerek yok.
Yok, ben de düşünmüyorum. Olmaz.
otuz takım için bubble bir bubble konsepti hazırlamak.
Gerek yok. Hı hı.
Hem onları ailelerinden uzun süre ayır. Hadi ailelerini de getirdin. O zaman masrafın kat kat artacak.
Yok.
Ve o bubble olayı gerçekten çok büyük bir yardımlaşma ve emek ve seferberlik içerisinde yapılmış bir şeydi. Oradaki çalışanlar özellikle gerçekten çok zorlanmıştı. Oyuncular için de kolay bir deneyim değildi. O yüzden hani bir daha böyle bir programı çok acil durumda kalmadıkça yapmazlar ve bence bence hani oyuncular biraz daha dikkat ederse lig.
Evet, oyuncular ve takımlar e, çünkü N B A çok dikkatli dikkatli bu konuda ama oyuncular ve takımlar biraz daha dikkatli olurlarsa işte birbirleriyle e, işte iletişimde ya da işte dışarıyla iletişimde e, bu sorunun üstesinden kolayca gelinebilir. Bence de gerek yok bu arada Bubble'a çünkü hani dediğin gibi çok fazla masraf e, hem N B A için hem de gelir yokken, seyirci gelmiyorken bu kadar fazla masrafa girmek de saçma. E, o zaman bu üç takımı e, geride bıraktık ve günün bomba haberine geçelim. Thon Maker serbest kaldı.
Evet, Cavaliers tarafından serbest bırak. Evet, Cavaliers tarafından serbest bırak. Yani <laughs> dün akşam biz gerçekten inanamadık buna.
Tom,
Ferrell da serbest kaldı Cavaliers tarafından.
Tom, Thon Maker ve Yogi Ferrell serbest şu an ve kim alacak abi? Ben, bence günün sorusu bu. Hani her şeyi boş verin. Şu an her şeyi unutun. Gidin Thon Maker'ı izleyin ve kim kime yakışır bu adam? Bunu bakın yani. Bu inanılmaz bir haber ya.
Bir de James Harden takas olmuş.
Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> Flash T V oyunculuk oldu.
Evet. Bir de James Harden takas olmuş.
Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> Flash T V oyunculuk oldu.
Evet. Evet.
Ya. <laughs>
Aa. <laughs>
James Harden vay be falan. Yani <laughs> bu bizim sövme videosundan sonra bir de takas oldu. Biz işte orada da hani e, sen ve Kaan şey demiştiniz. Takas olmasını isteriz işte. Böyle daha yerine iyi bir sistem kurulabilir falan demiştiniz ve takas oldu. Yerine hmm, inanılmaz Houston için yararlı bir şey geldi.
Oladipo geldi.
Pacers'ın işine de yaradı diyebiliriz. İşte e, yani enteresan bir takas oldu ama bu işin tabii ki de en büyük tarafı, hani Houston tarafı sonra konuşulur, işte Pacers tarafı sonra çok detay konular. Nets tarafı hakkında ne düşünüyorsun? Yani
Nets tarafı hakkında ilk bu takas olduğunda verilen isimlere ve hani dört takımlık bir takastı bu. Brooklyn Nets, Houston Rockets, Indiana Pacers, Cleveland Cavaliers şeklinde.
evet. Evet.
Bir blockbuster yani. Dört takımın böyle böyle çok büyük bir değişim yaptı.
Sen demiştin ya N B A'in en büyük takas gecesiydi diye. En büyük takasıydı.
Bence olabilir de yani.
Hı. Şöyle bir şöyle bir istatistik var.
Hani
Bir gecede yani bir takasta verile, verilebilen en çok pick vermişler. Yani hani bu Oklahoma'nın yaptığı takasların dışında bir takasta en çok e, verilen pick olmuş. İşte e,
evet, yanlış bilmiyorsam sekiz tane olması lazım. dört tane evet, birinci tur piki olması lazım.
sekiz, sekiz ya da dokuz. Hı hı.
dört tane de pick swap, yani pick değiştirme hakkı, seçme hakkı, değiştirme hakkı oluyor.
Evet.
Draft sırasında, yani N B A seçmeleri sırasında e, Milwaukee ile yapıldığı için mesela Milwaukee'nin o şey hakkını, seçim hakkını mesela değiştirebiliyorsun falan. Bu stratejik anlamda güzel bir şeydir eğer kafanızda bir oyuncu varsa. Bu tamamen Stephen Silas'ın hani Harden gidiyor. Hani sezon başından beri biliyorduk.
Ne alabiliyorsak alalım.
Bundan ne yapabiliriz? Ben şahsen bir Houston taraftarı olarak ben daha çok bir sürü genç oyuncu alınıp bir sürü pick alınmasının taraftarıydım. Ama öyle bir şey olmayacağını biliyordum.
Hı hı.
Çünkü bu sene Houston'a DeMarcus Cousins ve John Wall gibi isimler geldi ve bu isimlerle böyle hani uzun bir sistem olmaz. O yüzden bu sene ilk önce takastan hani yıldız seviyesinde diyebileceğimiz Caris LeVert geldi. Sonra o da kendine çok daha uygun, uygun bir takım olan Indiana Pacers'a gitti. Bence çoktan biliyordu kendisi Pacers'a gideceğini. Yani bu bir sadece tahmin. Çünkü hani LeVert o dinamik sistemi daha uygun.
Direkt zaten şey oldu. Takas oldu.
Şimdi, şimdi Oladipo biraz daha daha böyle yavaş ve stabil bir oyuncu ve Houston'ın yeni sistemine hani John Wall'la beraber biraz daha böyle düşük ego bir şekilde ben oynayacaklarını düşünüyorum hep beraber.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Kötü olmadı.
Nets bir şey denedi. Kadro derinliğini vermiş gibi gözükse de aslında tam değil. Çünkü aslında Jarrett Allen ve Taurean Prince'i verdi Cleveland'da.
Abi Crooks'u verdiler.
Hani bu biraz fazla oldu ama dünkü, dünkü New York Knicks Brooklyn Nets maçını seyrederken
Caris LeVert'ü de verdiler. Evet.
orada Chris Chioza'nın, Timothée Luwawu-Cabarrot'un, Joe Harris'in, bu insanların oyununu gördüğüm zaman Jeff Green, DeAndre Jordan, onlar veteran diye çok söylemedim ama daha on, onlar
Jeff Green, DeAndre Jordan onlar. Jeff Green o kadar iyi bir seviyede oynuyor ki şu an. Jeff Green bence bu takımın iyi bir tamamlayıcısı yani. Hatta e, şey işte fotoğraflar gördüm işte e, Nets'in projected line-up'ı, işte beklenen line-up'ı diye Jeff Green'i center'a koyup Kevin Durant'i e, P F, e, P F oynatıp e, üç numarada Joe Harris, e, bir ikide işte Kyrie Harden diye oynatıyordu. Mükemmel bir kısa beş. Hani Golden State'in zamanında oynadı işte Draymond Green'in beş numara oynadı. beşe yakın bir beş. Ya şöyle söyleyeyim. Ben sana Nets'i anlat dedim. Sen diğer çıkın diğer takımlara da aldın biraz ama Nets anlamında şunu söyleyebiliriz. Harden, Kyrie Irving ve Kevin Durant. Bence N B A tarihinin gelmiş geçmiş en iyi üçlüsünü kurdular. O yani e, oynamalarından bağımsız olarak, yani beraber hiç oynamadılar belki ama şey, yetenek tavanı ve isim kalitesi olarak hani şu anda N B A'in N B A'in ilk on oyuncusundan üçünü aldılar.
isim kalitesi olarak
Hatta belki ikisi Kevin Durant ve James Harden şu anda ilk üçteler yani. O kadar iyi durumdalar. Yani, e, genel N B A sıralaması olarak da ve şu anda sezona çok iyi girdiler. Ama şöyle bir durum var. Her ne kadar hani desek de işte sen de sen de hani çok fazla kadro elinden vermediler falan. E, bu takım savunmasını çok kaybetti ve bench'ini çok kaybetti. Şimdi Kyrie, e, Harden, Kevin Durant. Bu e, ilk beşle sahaya çıktığın zaman zaten her, herhangi bir maçta yüzde yirmi yüzde otuz sayı atarsın. Ama işin savunma kısmı. E, Kyrie Irving ve Harden e, kısaları nasıl savunacak? Hani Kevin Durant bir şekilde fiziğiyle, o atletizmiyle, o uzun kollarıyla o e, e, savunabilir. Ama Harden ve Kyrie çok eksik kalıyor bazı alanlardan. Ve bu iş bench'e kaldığı zaman ya da DeAndre Jordan daha genç uzunlarla, Bam Adebayo'yla, e, işte bu Domantas Sabonis'le mücadele etmesi gerektiği zaman DeAndre Jordan ne yapacak? Ya da e, bir tane video gördüm işte bu son topu kim e, kim kullanacak? Kyrie mi, Harden mı, Durant mi? Hepsi son dakikaları en iyi oynayan adamlar ya. Yani mükemmel, yani kağıt üzerinde.
bu tür takımlarda, super team dediğimiz takımlarda, Warriors'ı kastetmiyorum.
Hı hı. Evet.
Offense is the best defense. Yani hücum en iyi savunmadır.
Evet. Ama ama ya Milwaukee karşısına bak. Şimdi e, ben bu e, haber işte Harden gittikten sonra aklıma direkt şey geldi. Bu bazı doğu takımları nasıl harekete geçirecek? İşte Celtics onlara rekabet etmek için ne yapacak? Bucks onlara rekabet etmek için ne yapacak diye düşündüm. Çünkü bu e, transfer piyasasını hareketlendirebilir.
Aklıma direkt Bucks geldi. En büyük rekabeti Nets'in. Şöyle düşündüm. Kyrie, Harden ve Durant karşılarında kim olacak? Jrue Holiday, Khris Middleton ve Giannis Antetokounmpo. Giannis ve Kevin Durant mükemmel eşleşme. Kyrie ile Jrue Holiday, e, belki Jrue Holiday Kyrie'nin üzerine, yani mükemmel bir savunma silahı değil ama Kyrie ile harika eşleşebilecek bir oyuncu. Keza Khris Middleton Harden'la çok iyi eşleşebilecek bir oyuncu. Yani savunmada bunları durduran insanlar çıktığı zaman bu takım kime güvenecek? Yani Joe Harris'in şutuna mı kalacaklar? DeAndre Jordan'ın post-up'ına mı kalacaklar? Ya da Jeff Green'in birebirine mi, birine mi, birebirine mi kalacaklar? Böyle Bucks gibi ekstrem bir örnek karşına çıktığı zaman ki bu örnek en önemli örnek. Çünkü rekabetin o yani ne yapacaksın Bucks'a karşı? Yani ben ilk Bucks Nets maçını çok merak ediyorum.
Bence hiçbir takım Harden, Kyrie ve Kevin Durant'i durduracak savunmaya sahip olmayacağı için Bucks bile. Yani Jrue Holiday ve Giannis gibi iyi savunmacılar var. Hani ona rağmen
Şöyle söyleyeyim. Haklısın. N B A tarihinin en büyük ofansif yetenekli üç oyuncusu bir arada şu an. Ciddi anlamda. Hani bunun başka bir rakibi yok. Gerçekten yok. Ama e, birebir bunların hepsi birebir hücum yapan e, oyuncular. Hepsi işte e, biri topu eline aldığı zaman dört kişiyi öbür kenara yollayıp birebir hücumda e, öne çıkan oyuncular. Böyle hani Kevin Durant hani e, Golden State sisteminden, o top paylaşımından gelse de bunların hepsi aslında birebirin, birebirin gücünden kuvvet alan oyuncular. Şimdi bunları birebir de durdurabilecek oyuncular geldiği zaman, Jrue Holiday örneğini verdiğim gibi, işte Khris Middleton, Giannis gibi oyuncular geldiği zaman e, ne yapacak Nets? Yani ben kesinlikle Nets'in harika bir şey imza attığını düşünüyorum. Hani mükemmel bir üçlü kurdular ve bu üçlü hayalimizde bile yok. Yani kimse bunun hayalini kuramazdı bile. Ama takım ne
tabii şey gibi N B A iki K oynamak gibi yani. Böyle orası
Evet abi yani bilmiyorum. Yani gerçekten çok kararsızım yani beklediklerini alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Ya orasını bilmem ama bence bu sene izlemesi en keyifli takımlardan bir tanesi olacaklar. Çok çok merak ediyorum ilk maçı. Yani Kyrie maça çıkacak mı? Harden Kevin Durant'le ne yapacak? Kevin Durant işte Harden'dan ya bilmiyorum ama çok enteresan bir Steve
Kyrie protokolünü tamamlar tamamlamaz dönecektir çünkü yani artık dönecek yani Harden geldiğine göre.
yani Steve Nash'in Steve Nash'in işi de çok zor.
Hani
Bilmiyorum abi. Steve Nash'e çok yazık oldu. Yani adamı daha ilk senesinden canlı bombanın içine attılar. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Çok ilginç. Eklemek istediğim bir şey var mı? Çok uzadı video çünkü Nets'e
yok hani bence hani eklemek gereken bir şey yok. Tamamen hani gerçekten izlemeyi en merak ettiğim şey bence.
kumar.
Yani.
Kumar ya ya N B A şampiyonu bu, bu kumar ya size N B A şampiyonu yapar ya da Bucks'a Bucks karşısında hezimete uğratır diyorum. Son sözüm de bu olsun. <laughs> Ee, ve e, şunun sözünü verelim. Yarın e, değil, cumartesi günü, e, özür dilerim, cumartesi günü harika, mü-, mükemmel komik, mükemmel eğlenceli bir video gelecek. E, büyük bir sürprizimiz e, seyircilerimize.
Evet.
E, o yüzden kanala abone olmayı unutmayın ve ayrıca bizi N B A Show T R Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Oradan bütün gelişmeleri canlı canlı dakikası dakikasına paylaşıyoruz.
Ee, orada Woj veya Shams gibi çalışıyoruz.
Aynen öyle. E, o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, basketbola kalın, N B A Show T R ile kalın. Görüşmek üzere.